Merhaba değerli futbol severler. Bugün Old Trafford'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Follows.
Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. Bugün harika bir Premier Lig maçıyla karşınızdayız.
Diallo, number 23, Luke Shaw, number 10, Diogo Dalot, number 18,
Manchester United, West Ham United'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Casemiro, number 8,
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
and number 19, Bryan Mbeumo.
İşte Manchester United'ın ilk 11'i De Ligt ve Leny Yoro savunmanın göbeğinde. Bruno Fernandes ve Casemiro orta sahanın merkezinde. İleri uçta Benjamin Šeško var. Ve West Ham United'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Areola, Jarrod Bowen ve Crysencio Summerville kanatlarda.
Thank you for attending the Theatre of Dreams.
İleri uçta Niklas Füllkrug var.
Enjoy the match.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Diogo Dalot, Shaw, Casemiro, Amad Diallo, Yoro, Amad Diallo. Topla buluşan Amad Diallo. Mbeumo. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Füllkrug. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Etkili bir pas olabilir. Ve takımının imdadına yetişiyor. Bu pozisyon golle bitebilirdi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ceza sahasında temiz bir müdahale. Summerville. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilecek mi? Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Bruno Fernandes. Matheus Cunha. Matheus Cunha. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Ve bu kafa vuruşunda top farklı şekilde dışarı çıkıyor.
Savunma dengesini bozmaya çalıştı ve başarılı oldu.
Bruno Fernandes. Manchester United rakip kaleye yüklenecek gibi. Bruno Fernandes. Bu top kaleciden döndü ama oyun devam ediyor. Ve top ağlara gidiyor. İkinci şansı iyi değerlendiriyor. İlkinde kalecinin nefis bir kurtarışı vardı ama çabası yetmedi.
Goal for Manchester United,
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor.
Fernandes.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Bruno Fernandes. Takım arkadaşları desteğe geldi. Amad Diallo. Kaleye düşürebilir. Kaleci bu topu engellemeyi başardı.
Karşılaşmada ilk 45 dakikanın sonuna doğru Manchester United az farkla galip durumda.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar. Manchester United topu kaybediyor. Lucas Paqueta, Bowen bir rakibin arkasında bıraktı. Rakibine geçilse de yetişmeyi başarıyor ve topu kazanıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve hakemin bu düdüğü Old Trafford'da ilk yarının son düdüğü oluyor. Bruno Fernandes ilk devrede gayet iyi oynadı. Performansıyla taraftarı ve hocasını memnun etti.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. West Ham United bir gol farkla yenik durumda. Lucas Paqueta. Bowen. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve Wan-Bissaka topu aldı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Çok net bir gol pozisyonunu engelliyor.
Çok kritik bir pas arası yaptı.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Ve top çıkıyor. West Ham United taç kullanacak. Manchester United oyuncu değişikliğine gidiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Topun oyundan çıkmasına izin vermiyor. Bruno Fernandes kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Šeško. Bir şut gelir mi? Ve top ağlara gidiyor. Manchester United farkı ikiye çıkaran golü buluyor. Kırmızı şeytanlar büyük bir sevinç yaşıyor.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Lucas Paqueta. Lucas Paqueta. Summerville. West Ham United topu rakibe veriyor. Mbeumo. Mainoo. Šeško. Bruno Fernandes. Šeško. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Tam zamanında hata kesmeyi başardılar.
Summerville. Etkili bir pas olabilir. Şimdi farkı indirebilir. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Mainoo.
We've had a pair of car keys handed in at reception, a pair of car keys and a wallet.
Yoro.
If those are your items, please collect them after the game.
Amad Diallo.
Thank you.
Deli. De Ligt. Mainoo. Manchester United baskısını artırıyor. Fred ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor.
Farkı 3'e çıkaran golü atmalarına ramak kalmıştı. Ama direkt kaleciden yana oldu.
Mücadelenin sonuna yaklaşırken Manchester United için işler gayet yolunda.
Karşılaşmada çok net bir şekilde daha iyi oynayan taraf onlardı. Zaten 2 gol farkla önde olmaları da bu durumu özetliyor. Teknik direktörün taktikleri ve genel planı çok başarılı oldu. Bu arada gol pozisyonu.
Üst direkten döndü ve top oyun alanında. Manchester United korner kullanacak. Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Bruno Fernandes ceza sahasına doğru gönderdi. Zorlansa da köşe vuruşundan gelen topu kurtarıyor. Callum Wilson pası doğrudan rakibe gönderdi.
Son derece isabetsiz bir pas. Doğrudan rakibe.
Pas düşündü. Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti. Mainoo. Matheus Cunha. Ve mücadele sona eriyor. Manchester United 3 puanı cebine koyuyor.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler. Rakiplerini 2 gol farkla geçmeyi başardılar.
Šeško bugün takımına olumlu katkılarda bulundu ve başarılı bir oyun sergiledi.
Açıkçası bugün kendisinden isteneni verdiğini düşünüyorum. Hem gol hem de galibiyet sevinci yaşıyor. Bir futbolcu daha ne ister ki?